Mal varlıklarınız nelerdir?
Tek mal varlığı acılarım.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 4 envanter artı 6 zırhlar bastım. Bunları artı 9'a yuvarlayacağız. Nasip kısmet ederse abi buradan en az 3 ya da 4 tane artı 9 almak istiyorum. Şuna 75 M para vermiştik. Şu para bile değil ve şuraya yaklaşık 10-15 M para verdim. Yani toplam 1 won'a yakın bir masrafımız oldu. Buradan eğer düzgün bir sayıda artı 9 alabilirsek bu artı basmanın işlemini gerçekleştirmeye devam edeceğim. Çünkü çok güzel bir para var burada. Tek sıkıntımız şu ki lonca demircisi yok arkadaşlar. Öyle bir durum söz konusu. Lonca demircisi olsa daha fazla geçecek, bundan eminim. Çünkü bu kel amına kodumun demircisi geçirmiyor. Yani <laughs> daha artı 7'yi atarken bu kadar yakıyorsa düşünemiyorum gerisini. Vallahi düşünemiyorum. Hadi bakalım, inşallah buradan minimum 4 tane artı 9 alırız ki zannetmiyorum bu yakışla. Yani çok zor. Yani bunu 2 tur 3 tur yaparsam çok yüksek kar elde edeceğim. Bunu biliyorum. Ama elden çare gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Böyle böyle deneyeceğiz. Pazardan satış olmasını bekliyorum. Satış olduğuna daha rahat atacağım arkadaşlar. Çünkü üzerimde şu an 2M para var. Şöyle devam edeyim. Maşallah maşallah güzel yakıyor. Şimdi diğer çarımda yer var aslında. Diğer çarıma geçelim. Onda da basalım. Sonra şöyle 1M kadar, hatta hepsini ver geç. Şöyle ekranda alayım. Bunda da sadece okçu zırhları var arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki okçu zırhları güzel para ediyor. Hadi bakalım. Bir tane şey arıyorum. Şaman zırhı 9'a basmak istiyorum. Bir tane de keşiş plaka basmak istiyorum. Geri kalan hepsi ninja olsun istiyorum. Bu iki çarımın üzerinde bir şeyler olsun. Yani en azından görüntü olarak. Bir tane de artı 9 kılıç alırım. Öyle öyle takılırız. Yavaş yavaş, sakin sakin. Hadi bakalım. Devam. Buradan kaç tane geçecek? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi. Geç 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 geç. Çok güzel. Ah aslanım yapma.
Bak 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 bak, vallahi güzel yakıyor. Çok güzel yakıyorsun. Çok güzel yakıyorsun ama yapma. Bizi uğraştırma. Ne olursun uğraştırma bak. Ya bu serverda bir şeyler olsun istiyorum. Anadolu serverındayız bu arada. Yani Anadolu serverında keşke lonca arazisi şu an oluşturulmuş olsa. Yuhara'da lonca arazisi almışlar. Ama burada almamışlar. Orada eldiven için alıyorlar sanırım. Burada bakalım neler olacak bilmiyorum. İnşallah düzgün bir sayıda elde ederiz. Bir 200'ü yedik neredeyse. Ayı safrası olarak ikişerli ikişerli gidiyor. Maşallah var vallahi. Hazır bundayken bundaki zırhları da ona vereyim. Envanteri de olsun. Yaklaşık 2 sayfa artı 7'miz var. Hatta bir tane keşiş plakayı vermeyeceğim. Bunu üzerime giyeyim. Kaç tane yerimiz var? Bir 4-5 tane var mı? Var var. Tamam. Güzel abi. Hemen aktarıyorum. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Bir tane zırh kaldı. Onu böyle giysem. Şunu da şöyle versem. Tamam. Şunu ve şunu. Çile ve yapışmış siyah üniformayı da verdim. İşimiz zor. Ama buradan umarım. Aa, süs eşyası istiyordu. Tamam, onu alırız. O sorun değil. Pazardan para gelsin arkadaşlar. Ben çile diye hatırladım yanlışlıkla. Sorun değil. Ben şimdi pazara gider bir süs eşyası alır. Evet arkadaşlar, geldim. Pazarımızda da satış olmuş. Maşallah. Şöyle devam edelim bakalım. Artı 8 kaç tane üreteceğiz? Şöyle bu surumun savaşçımın üzerindeki zırhı da çıkartayım. Şunun üzerindeki zırhı da çıkartayım. Devam edelim. Öyle artı 8 oldu maşallah maşallah. Sen de artı 8 ol. Ah be. Devam edelim bakalım. Kaç tane artı 8 alacağız buradan. Güzel bir sayıda alırsak bizim için iyi olur. En azından 9 üretebiliriz diye düşünüyorum. Hadi oğlum yapma yapma bak. Keşiş plaka bir tane artı 8 aldık. Bir tane daha alırsak güzel olur. Çok güzel. 5 tane artı 8'imiz var. 6 oldu. 7 8 çok güzel. 9 Ah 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 10 ye 10 diyelim, 10 diyelim. Bir tane 10 diyelim hadi. 10 10 diyelim, 10. 10. Evet, 11 11 11 11 diyoruz. 11. <laughs> Ah ah, yapma yapma. Arada bir tane şaman zırhı yaksın, 2 tane 3 tane. Dur bunu atalım, bunu yaksın. Allah Allah. Bunu yakacaksın illa yani. Tamam, bunu yak bir de. Tamam, bir tane şaman zırhı geçirelim.
Hasbinallah, hasbinallah. Yemin ediyorum. Tamam, şaman zırhı. Çok güzel. Bir tane artı 8 geçirdik. Şaman çok seksi durmuyor mu? Tamam, gerisi artık ninja zırhı zaten. Asıl para edenler bunlar. Geçmeniz lazım ama sizin. Çok yaktın. Artık geçir. Tamam, artı 9 artık geçireceksin o zaman. Birinci artı 9'u aldık. Çok güzel. Tamam. Bir tane bundan. Bir tane artı 9 da buradan alalım. Vermiyorsun. Vermiyor. Evet. Vermemeye devam ediyor. Çok güzel. Bir tane artı 9 aldık. Artık savaşçımız artı 9 zırhını giyebilir. Şöyle devam edelim. Bir tane artı 9 daha istiyorum. Aa, bak keşiş plaka geçirmemiz kötü oldu. Şunu da çıkardım. Şunu da geçirdim. Seni basmaya gönlüm el vermiyor. Geçmeyecek çünkü. Vallahi geçmeyecek ama basalım. Sorun yok arkadaşlar. Kaç tane artı 9 aldık? 4 tane artı 9 aldık. Yani masrafımızı karşıladı şu an. Hatta kâra geçtik. Şamanımızı üretiriz. Sorun yok. Şunları ben vereyim. Pazara assın. Hatta üzerindeki 17'mi de vereyim. Buraya yaklaşık bir won'a yakın bir masraf yapmıştık. Paramızı çıkardık. Üzerimize de bayağı bir para kaldı. Yani artı basma kaldı. Hemen onları ben geri vereyim. Daha da üreteceğiz. Lonca demircisi olsaydı bunun bir iki katı kadar daha geçirdik diye düşünüyorum. Yani ben üzerindekini saymadım. 9, 9, 4, 5 tane toplam geçirdik. Çok güzel. Savaşçı neyse seviyesini 9 yapalım. Böyle gördüğünüz gibi şey yok. Şunu alayım mı? Kaplan var. Aa bak ucuza koymuş şakal. 25M civarında bir para ediyor. Ben bunu 24.300'den atacağım. Zırhları. Şuraya 0, 18.900'den atalım abi. Buradan ne kadar bir karımız oldu bakacağız. Şimdi 5 tane basma. Yani 25'ten 50, 75 bunun masrafı çıktı. Tamam ya 10M 10-15M kar etmişiz. Uğraştığımıza değdi mi? Değmedi ama üzerimize <laughs> artı basma kaldı. O oldu, bu oldu. Yani bilemiyorum. Allah değmedi şu an ya. Çok çok üzdü beni şu an. Ama olsun. Olsun. Yani ben böyle denemelere bayılıyorum. Evet arkadaşlar, biraz da olsa satış yapmışız. Bu güzel bir şey. Daha sabahın vakti. Pazarı yeni düzenledik vesaire. Satışlarımız başladı. Allah'a bereket versin. Üzerime aldım tabii ki de parayı. Şöyle göstereyim ben size. Neler satılmış. Birazcık sargı bezi gitmiş arkadaşlar. Koyduğumuz zırhların 3'ü çekilmiş. Ne vardı hatırlamıyorum. İnanın hatırlamıyorum. Yani ooo, gördük az demin bir tane. Neyse. Şimdi ne alacağız? Ne edeceğiz? Hemen onlara bakalım.
Her zamanki gibi ilk önce mavi inci piyasasına bakacağım. Sonuç nedir, ne değildir, kaçı satıyorlar, ne yapıyorlar kontrol edeceğim. Çünkü mavi inci cidden para bırakan bir inci. Buradan tırt olduk. Hemen beyaz inciye bakalım. Beyaz inci ne olmuş, ne etmiş, ne yapmış? Hemen onu kontrol edelim. Yok abi. Beyaz inci de çöp. Hemen yeşil pota bakalım. Yeşil pot çok önemli bizim için. Yeşil pottan muazzam karlar var. Hemen bakalım. 200'lüsünü Bivon 14'e koymuş kardeşimiz. Aynen Bivon 14'ten olduğu anda şunları çekip hayvan gibi kar edebiliriz abi. Çok acayip fazla kar var. Peki hemen hızlı satılan mücevherlerden, pardon şeyler, ekipmanlardan, zırhlardan hemen Titan'a bakalım. Titan kalkan 1 won bilmem ne M. Hadi bakalım. Şimdi böyle dersen ama ben Razdor sandığına çakarım. Bu kadar ucuzken Razdor sandığı çekerim abi. Vallahi çekerim. 10 tane falan alabiliyoruz. Buradan bir titan kalkan garantimiz var. Başlayalım. Neler çıkacak çok merak ediyorum. L bilgiyi açtım. Hemen bir titan kalkanla başlasak ne güzel olur. Mutluluk yelpazesi. Bir an parası var bak. Allah bereket versin. Hemen şuna koydum. Ne çıktın? Kaplan kalkan. Kalkanı görünce Allah çarpsın titan zannettim. Yapma. Böyle şakalar yapma. XP geldi. Güzel. 30 level az kaldı arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Altın kenet sevmem. Bunu da sevmem. Sağlam ip iyidir. Severiz. Aman yanlışlıkla ikinci kez bunu açtık. Neyse bunu açalım. Ne geldin? Orkide çan geldin. Tamam devam. Titan kalkan. Bir tane titan kalkan istiyoruz. Çok zor değil. Mutluluk yelpazesi verdin. Olur yeriz. Bak büyülü keskinlik. Bak bu para eder. Bu etmez ama. Bir titan kalkan istiyoruz. Çok zor olmamalı yani. Bir tane titan kalkan. Çok zor değil ya. Hadi bakalım. Şöyle serisinden koyacağım abi. Tık. 28 level olduk ama ne yazık ki titan kalkan alamadık. Bu çarda şanslı değiliz arkadaşlar. Yani bu çarda şanslı değiliz. Onu fark ettim. Şimdi ama şöyle bir durum da var. Bak comeback atayım mı? Şu an izleyenler üzüldü. Dedi ki ya abi adam parasını boşa harcıyor. Burası ticaret serisi anasını satayım dedi. Onların bu dediklerini haklı çıkarmamak lazım. Bunlar satılıyordu aslında 7 küsur hemen. Şöyle şunları bir şey yapalım.
Bir Razador parası abi. 2 Razador parasını çıkardık. Kusura bakmayın telefon için, şöyle serisinden bunu vurdum. Bunu da vurdum. Bak. Bir Razador parası daha geldi. Görüyor musun? Hemen Razador sandığımı alıyorum. Şu kardeşimden alacağım. Öbürleri şansı gelmedi. Böyle bilgiyi de kapattım. Serisinden vurdum. Birinden XP geldi biliyoruz. Diğerlerinden baş geldi. Baş geldi. Vallahi baş geldi. Evet arkadaşlar, ticaret yapmaya devam ediyoruz. Elime 10 tane Bagjanomo sandığı düştü. Satın aldık bunları. İnşallah güzel bir şey çıkartacağız. Bir titan dioksit 3 fon para ediyor. Hadi bakalım bismillah. Şu dandik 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 devam ediyoruz. Dandik dandik hepsi dandik maşallah. Devam ediyoruz. Sandık açma şansına bayıldım bu çarın ya. Yani yemin ediyorum batma üzerine bir video yapılsa yine o video benim videom olur diye düşünüyorum. Maşallah maşallah. Çok güzel batıyoruz arkadaşlar. <laughs> Acayip iyi batıyoruz. Anlatamam. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimden geldiğince böyle güzel güzel içerikler olsun diye çabalıyorum. Ticaret yapılır, para katlanılır. İşte wonlara ulaşılır. 200 won, 300 won. Hani yorumlarda demişsiniz ya. İnşallah 100 wonları, 200 wonları, 1000 wonları görürsün demişsiniz. Çok teşekkür ederim. Merak etmeyin, o wonlara da ulaşacağız ama acelemiz yok. Sonuçta serverın ömrüne var daha. Yeni açılmış bir server. Daha hemen batacağını zannetmiyorum. Batana kadar da buradayız. Batan geminin malları bunlar deyip ticaretin en kötü pazarımızı kurar çıkar gideriz. Hiç sorun yok. Şöyle hemen serisinden bir iki tane de Razor sandığı açmak istiyorum. Olur da hani olur da belki böyle bir şeyler gelirse güzel olur. Hemen böyle bir titan kalkan yok abi. Gördüğünüz gibi patates. Yemin ediyorum patates. Bu arada 30 seviye olmuşuz. <laughs> Daha statü vermedik, ne bileyim hiçbir şey yapmadık abi. Yani ben çar kasanları anlamıyorum abi. Açacaksın sandığı, yoluna bakacaksın. Yapacak bir şey yok. Neyse ben devam ediyorum. Elimden geldiğince küçük meblağlarla da olsa ticaret yapmaya. Artık bu video içerisinde 2 won, 3 won, 4 won, 5 won artık bir şeyler olur. Bu arada görüntüden dolayı kusura bakmayın. Şu an ekran küçük, o yüzden. Kusura bakmayın. Hadi, hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şöyle ekran küçük, kusura bakmayın şimdiden. 250 274 M'lik satışımız olmuş maşallah diyelim. Şöyle serisinden yineden sargı bezlerinin piyasası yükselmeye devam edecek. Çünkü titan kalkanların fiyatı yüksek, artı basımı pahalı. O yüzden böyle elimden geldiğince güzel güzel sargı bezi toplamaya çalışıyorum.
Ucuzundan böyle güzel bir şey yok mu? Mesela 20 tanesi 2M'den hesaplasak 40M, 6M kar için onu beklemeye değmez. Hemen iksirlerden yeşil deyip şuraya hemen yeşil iksirlere gelelim. 200'lüsü bir won'dan satıyordu arkadaşımız. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben şöyle 200'lü alabildiğim kadar alacağım. Bunları bölüp bölüp satarız. Bir de mor pot alalım. Çünkü mor potların cidden piyasası yarı yarıya kar ettiriyor arkadaşlar. Yarı yarıya kar ettirdiği için şu an 2M'e kadar düşmüş ama 200'lüsünün de fiyatı düşmüş olması lazım. Düşmemiş. Olsun. Şöyle onlu onlu şunları bir ayıralım. Hazır almışız. Bunlar yarı yarıya kar ettirecek bize. Yani şurada 2 won para verdik. 4 won para gelecek <laughs> buradan bize. Çok güzel. Çok güzel. Kâra kar katmaya devam ediyoruz. Peki pazara ekleyebileceğimiz bir diğer bence örümcek bacağı değerlidir. Şöyle 700K'ya kadar düşmüş piyasası. 700K'ya kadar düştüyse onlusu 5M çok ucuz. Bak onlusunun 5M'i çok ucuz ama çok fazla onlu eklenmiş. Yani buradaki bütün onluları çekmem lazım. Bu bizi zarar ettirebilir. Peki daha yüksek sayıda bak mesela bu çok worth. Mesela bu da çok worth. Bunları çekebiliriz. Onlu onlu 5M'den atsak ama o zaman da şey yapıyoruz. Zarar ediyoruz. Nasıl yapacağız? İkili ikili atsak. İkili ikili falan. Üçlü ikili, dörtlü. Öyle bunları da sallarız pazara. Ben şimdi pazarı kurup geleyim. Evet arkadaşlar, pazar eklememi yaptım. Şunu da değinmek isterim. Ben toplam 4 tane 200 örümcek gözü almıştım. Elimizde bu kadar kalmış. 280 tane kalmış. Çok güzel satış yapmışız. Zaten 3 tane sattığımızda bir tane örümcek gözünün parasını elde ediyorduk. 10 tane pardon. Şöyle pazarımı kurdum tekrardan. Şu zırh düştü fiyatını biraz daha bekleyeceğim. Satılmazsa kendimiz giyeriz. Artı 9 zırh sonuçta yani. Ateşi var, HP'si var. Kullanırız abi, sorun yok. Bilmiyorum, ona yansıtma falan da yapabilirim. Tatlı bir zırh. Dursun bakalım.
Ve arkadaşlar pazarımızda biraz da olsa satış olmuş. Ve son kumara giriyorum bak. Vallahi son. Billahi son. Yani artık yeter. Yeter. Geçmesi lazım. Artık yani zarar etmek istemiyorum ya. Ne olur. Şöyle anladım abi. 10 küsüreme çıkmış yine sandıklar. Şöyle. Buradan pek iki titan kalkan alıp eski zararlarımızı da kapatmamız yok mu? Sanırım yok ama olsun. Olsun, sağlık olsun arkadaşlar. Biz de böyle bir delikanlıyız. Bunları arkaya alacağım.
Şöyle bunların hepsi 3 açımlık değil mi lan? Bak bakmadan aldım. Zarar etsem de umurumda değil. Bu son açımdı zaten. Şöyle vurmaya başladım. Birinden XP geldi. Onu biliyoruz. Para geldi birinden. Bir daha XP geldi. 31 level olduk. Uğurlu sayıdayız. Şöyle bir titan kalkan istiyorum. Ve bir daha açmıyoruz arkadaşlar. <laughs> Sakın açmayın arkadaşlar. Zarar ettirmek için yapmışlar. Allah çarpsın. Böyle bir şey olamaz ya.
Abi ya ben ya aptalım ya da ben bu oyunu cidden unutmuşum abi. Birkaç gündür pazarda satış olmasını bekliyorum. Bu halde böyle bekliyorum abi. Meğersem potları dizdikten sonra benim potlar yani premium pazar bitmiş. Ve aptal. Neyi bekliyorsun sen de? Yani ben bu videoyu atacağım. Böyle mi atacağım amına koyayım ya? <laughs> O kadar kumara girdik ki fena battık. Yani bu videoyu da böyle atmak istemiyorum. Yani şu rezilliğe bakar mısınız ya?
Evet arkadaşlar, neyse ki pazarımızı kurduk ve satışlarımız olmaya başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi birazcık yavaş gitse de mor potundan da çekmek istiyorum bunun ben. Hemen mor pot. Paramız azken dayanacağımız tek dayanak mor pot abicim. Şöyle 1.97'ye satılıyor. 200 ise gördüğünüz gibi ucuz. Sudan ucuz. 200 200'ü çekelim. Şöyle pazarımıza bunları ekleme yapalım arkadaşlar. Güzel para gelecek buradan da. Evet arkadaşlar, üzerime gelen parayla sürekli ticaret yapıyorum. Yeşil potlarımız yavaş yavaş satılıyor. Şurada gördüğünüz gibi bir 200'lü yeşil potumuz satılmış neredeyse. Bir 200'lü kalmış. Sargı bezleri çektim 40 emlik. Şimdi üzerime de birazcık yeşil pot aldım. Mor pot aldım. Bunları pazara kuracağım. Benim bir tane yan çarım var. Onu getiriyorum şimdi. Onunla pazarı kuracağım. Oradan da para gelecek sürekli. O pazarı gösteremeyebilirim çünkü siyah ekran olacak. Bırakacağım, o öyle duracak. Şöyle ben hatta köye gideyim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi 61 emlik güzel bir satışımız olmuş. Hemen bu satışı değerlendirmek istiyorum. Sizle beraber sargı bezi, sargı yazdım Allah kahretsin. Sargı bezi artılı onlusunun fiyatını görünce şaşıracaksınız arkadaşlar. Şöyle birlisi 200 bilmem kaç em. Ben ikilisini bilmem kaça satıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi onlusunun fiyatı çok ucuz. Hatta 20'lisinin fiyatı daha ucuzmuş. Pardon. Bak şimdi 20'li 20'li çekeceğiz. 20'li 20'li pazar atacağız. Yani abicim bu kadar ucuza niye koydunuz? Anlamadım ben. Acayip kar var burada. Hazır şunla param olsa da çeksem şunları ya.
Pazarımıza da, diğer pazarımıza da pek satış olmamış ama olacak inşallah. Ben şunları hemen ikili ikili böleyim. Pazara atayım. Hatta dörtlü dörtlü de atacağım bazılarını. Güzel para gelecek. Şöyle şöyle ikili ikili dörtlü dörtlü böleyim. Hızlı satalım abi. Hızlı satalım. Güzel para gelsin. Onları da alayım. Bak. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi geri kalan sargı bezlerini de çektim. Buradan yarı yarıya kârdayız. Yani 20M'den çektik. 40M, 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 40M olacak abi. 1.5 won, bir 20'li de oradan çekmiştik. 2 won karımız var arkadaşlar. Yani 1 won karımız olacak. Şu sargı bezlerinden sadece yarı yarıya direkt. Toplam 2 won'a falan satmış olacağız. Güzel oldu. Bu güzel oldu. En azından bunu değerlendirebildik. Ben arkadaştan borç para aldım. Onun parasını da ödeyeceğim arkadaşlar. 1 won kadar borç aldım. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, birazcık seri anlatıp hemen Charon'a geçmek, Ruby'ye geçmek zorundayım. Hemen göstereyim. 14 tane kostüm bonus haklarımı stokladım. 7 tane akik stokladım. 159 tane sargı bezi artı stokladım. Ben belirli bir süre bu çara giremeyeceğim. Giremeyeceğim için de bu stoğu yaptım. Neden giremiyorum? Hemen onu dile getireyim, göstereyim hatta sizle beraber. Şöyle serisinden Ruby'ye geçelim. Hem şamanımı hem de ninjamı kasmaya başladım arkadaşlar. Kasmam gerekiyor çünkü Nemere hedefimiz var. Nemere, Razador seri seri dönerek arada da Jotun keserek paramıza para demeye başlayacağız. Kısa sürede hedefim bunu kastıktan sonra tabii ki de kısa sürede şey yapmak. Zodyaklık bir tane Zodyak için bir tane Miko Gren almak. Miko Gren almamın sebebi de bazı yerlerde şimşek eksiğimiz oluyor. İşte kaskımız da orada burada. O şimşek eksiğini karşılayabilmek amaçlı. Hasarımızı da yükseltmek amaçlı. Hani sonuçta Grena'ya ihtiyacımız var. Umarım hedefimize kısa sürede ulaşırız. Şöyle gördüğünüz gibi 97 level, 100 level olması için elimden geleni yapıyorum. Şamanım da 96 level yüzde kaçmış? 53'müş arkadaşlar. Kısa süre içerisinde Allah nasip kısmet ederse bu çarımızda ve diğer çarımızda 100'e kasacağız. 100'e kastığımız anda bazı şeyler değişecek. Çarımıza neler koyduk? Böyle 20 şeytan 20 XP'li bir tane kalkanım vardı benim, bir hatırlarsanız bir won'dan almıştım bu aura gelmeden önce. Artı 8'e basmıştım. Aura geldikten sonra da sersemlik gibi titan indirip bunu kullanmaya başlamıştım savaşımda. Bunu koydum. Bir tane 30 STR'li 20 şeytanlı zümrüt küpemiz vardı artı 8. Bunu koyduk arkadaşlar. Bir tane 35 STR'li buz sasımız vardı 25 buzlu. Bunu koydum. İyi ki de bunu koymuşum. Abi yumurta çıkıyor. Yumurtaları kesiyor. 101 şeytan da burada çarımız kesiyor. Elindeki çok dandik. Artı 7 çakramla 27 ort. Yani daha fazlasına da gerek yok. Kuşağımı verdim bir de. Rahat rahat takılıyor burada. Sersem yiyor arada, ölebiliyor. Gelip işte bazıları kesebiliyor. Şamanım kalkıp ara ara buff verince sorun yaşamıyor ama. İşte şunlar bir entai rahipleri fazla vuruyor. O yüzden ileri götüremiyorum. Haberiniz olsun. Yani video ne kadar sürede gelir bilmiyorum.
Bu çarlar ne zaman kasılır? İnanın bu konularda hiç bilgim yok. Ama yavaş yavaş çarlarımızı oturtmaya başlayacağız. İşte ninjamızı yüze kasıp kaskını alacağız. Kemerini halledeceğiz. Yavaş yavaş bunun da itemlerini ayrı ayrı dizmeye başlayacağım. Aynı zamanda şamanın da öyle. Çünkü Nemere'de biliyorsunuz ki şaman sütunu kesmek zorunda. Ninja bir aktivitesi yok ninjanın ama şamanın var arkadaşlar. Şamana birkaç item ayarlamaya çalışacağım. Buna birkaç item ayarlamaya çalışacağım. Yine kendimiz üreteceğiz. Yine kendimiz yapacağız itemleri. Bakalım ne kadar sürede olacak bilmiyorum ama nasip olursa kısa süre içerisinde bu çarlarımız da hazır hale gelecek. Bunu da gösterdiğime göre artık ben kasmaya devam edeyim. Yani bu Ruby'de ben sürekli çar kasıyorum artık. Kafayı kaldıramıyorum. Bir an önce kasayım da kurtulayım. Çarlarımızın son durumu budur. Halleri budur. Video geldiğinde büyük ihtimal size video geldiğinde yarın gelir büyük ihtimal. Bugün ayın 6'sı. Bir sonraki gün aynen 7'sinde gelir video. Onun da diğer videoyu paylaştığımda bu çarlarla Nemer'e çıkıyor oluruz diye düşünüyorum ya da ilk turumuzu atmış oluruz. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu videoluk bu kadar olsun. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.